Diyet ürünlerin sağlığa hiçbir zararlı etkileri yoktur. Bu konuda yapılan son derece yaygın çalışmalar vardır çünkü. Light ürün dediğiniz zaman tatlandırıcı eklenmiş diyabetik ürünlerle karıştırmamak gerekir. Süt ve süt ürünleri grubuna baktığınız zaman aslında üretim teknolojisinde sadece yağ miktarı azaltıldığı için aslında hiçbir fark yoktur. Yani ekstra bir katkı maddesi, raf ömrünü uzun tutmak için light ürünlerin içine ekstra bir şeyler katılıyor diye bir yanılgı maalesef var ama doğru değildir. Dolayısıyla light ürünleri, diyet ürünleri eğer zayıflamak veya kolesterol probleminiz varsa onu düşürmek ya da böbrek hastasıysanız, tansiyon hastası veya kalp hastasıysanız bu durumlarda e, lipid profilinizi, tuz alımınızı azaltmak istiyorsanız sağlıksız olmasının, yani zararlı olmasının yanı sıra e, bu kesinlikle doğru bir bilgi değildir. E, aksine çok daha sizin diyetinizi destekleyecektir. Şimdi burada iki taraflı düşünmek gerekiyor. Eğer siz organik beslenmeye, doğal beslenmeye, gıdaları ham haliyle yemeye alışıksanız eğer, o zaman zaten paketlenmiş ürünlerden uzak durmalısınız. Bu durumda da sadece light ürünler değil, bütün hazır gıdalar sizin aslında karşınızda duran bir bulgudur. Fakat bazı durumlarda bizim artık gıda ile ilgili alımlarımız çok uzun raf ömürlerine dayalı olması gerektiği için bu paketlenmiş hazır gıdalara da ihtiyacımız var. Özel durumlara sahip kişilerin ise mutlaka bu ürünlerden gönül rahatlığıyla, çok rahatlıkla kullanmalarında fayda var diyoruz. Ama mutlaka porsiyon kontrollü, çünkü light ürün şişmanlatmaz diye bir yanılgı vardır. Bu doğru değildir ama zararlı da diyemeyiz bu ürünler için.